Phil Foden bıraktı. Sı Bu bizim ekonomimizi çökertir. Erling Haaland geli. Messi kaldırdı. Marsiya dönüşünü yaptı. Arnold açtı ortayı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? YEDİĞİM GOL KADAR MyClub dağıtıyorum serisinin ikinci videosundayız. Bu seriyi geçen haftadan bilen takipçilerimiz zaten hakim. Bilmeyenler için de bu videoda iki maç yapıyorum ve bu iki maçta toplam yediğim gol kadar MyClub dağıtıyorum. Örnek veriyorum, üç gol yersem üç bin MyClub dağıtıyorum.
Tüh be lan, ülke takımı gol yiyor.
Kişi başı biner MyClub ve beş gol yersem beş bin MyClub dağıtıyorum. Yani beş kişiye biner MyClub. Buna katılmak için ne yapıyorsunuz? Bu videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bu videonun altına Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Bu videoda yediğim gol kadar da MyClub çekilişi yapıyorum. Geçen hafta çekilişimizi yaptık. Alnımızın hakkıyla kazananlara verdik. Onların fotoğrafları da burada durur. Instagram'dan zaten paylaşmıştım bunları. Neden YouTube'da paylaşamadım? Çünkü arkadaşlar I B A N'ları görünüyordu. Lan oğlum uf, cümle kuramadım ya.
Ama şu lafı söyle.
İşte I B A N'ları göründüğü için kanka şey e, onu paylaştık aslında toplulukta ama geri silmek zorunda kaldık. Kanal ban yemesin diye. Berke'ye de attığım fotoğraflarda zaten bilgileri Berke sansürler. Bakalım ilk rakibimiz geldi abi. Şöyle baktığımızda böyle başlayalım ilk yarıya. Duruma göre bakarız. Hatta Haaland'dan başlayayım. Adriano'yla mı? Hadi Adriano'yla başlayalım. Rakibin kadrosuna bakalım. dört bir iki üç güzel kaliteli bir kadrosu var. Van Nistelrooy, Figo, Mbappe, Ronaldinho, Messi ve De Bruyne ofansif bir kadrosu var. Kounde'yi de koymuş stopere. Sevdiğim stoperlerden biri, kadrosu gayet güzel kardeşimin. Bakalım bakalım bu iki maçta kaç gol yiyeceğiz. Allah vere de çok yemeyelim oğlum var ya.
Benim gibi yemiyorsun, benim gibi yemiyorsun.
Bir şekilde çabalayacağız, uğraşacağız. Rakibimiz güçlü bir rakibe benziyor. Elimizden geleni yapacağız. Adriano ile başladık. Sneijder'le başladık. Carlos'la başladık hocam. Şurada Foden'ı gördü. Foden'dan Sneijder'e doğru. Wesley indi aşağı Adriano'ya. Adriano Messi'ye. Hocam Messi. Messi. Figo. Aa, aa. Hocam adamlar yattı kalktı önüne bir şeyler yaptı ama olur. Ver emmoğlu, ver ver ver. Offside. Reis offside, onu göreceksin. Bu halk senden gol bekliyor. Akıllı ol, taktiksel oyna. Attığın offside yediğin gol olsun diye bir sürü <laughs> takipçim var. O son videonun yorumlarında. Bayağı güldüm onlara. Hocam başlayalım bakalım. Ronaldinho ile başla. Oo, hızlı başladı oğlum, yok hemen dakika sekizde gol yesek bu bizim ekonomimizi çökertir. Ana, dakika dokuzda gol yedik. Dakika dokuzda gol yedik hacı. Bir tane gitti bile. Şimdi çekilişe katılanlardan bir kişi bin MyClub'ı hak etti arkadaşlar. Bana çıkmaz demeyin. Videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Hemen yorumu Instagram'ınızı yazın. Zaten bir şey kaybetmezsiniz. beş on saniye sürüyor.
Messi bıraktı Sneijder hocam. Sneijder şöyle en yukarıya Foden'a doğru. Foden indi aşağı hocam Messi'ye. Messi kaldırdı. Adriano vurdu bir bir. Tatlı bir takım oyunu. Tık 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 tiki tiki laka ne? Tiki laka değil lan. Tiki takalarla oynadık. Dakikada otuz iki hocam. Hocam Ruben Dias, Figo, Arnold şöyle Messi'yi gördü. Messi şöyle indi Figo'ya hocam. Figo gidiyor. Alex Grimaldo da var. Hocam çalım atacaktık ya. Çalım atacaktık ya. Hocam Arnold. Arnold açtı ortayı. Adriano harika rovaşata Phil Foden. Ulan Adriano'nun rovaşatası niye girmedi ya? Üzüldüm ha. Vallahi bak. Gol attım üzüldüm ha. Canım yandı hocam.
<laughs> Canın sağ olsun koçum, önemli değil.
Hocam. Sanda taktiği var mıdır lan bunun? Vardır falan. Gel boş ver. Tamam Ronaldinho. Offside hoca. Kırmızı hoca. Tamam tamam sırt dönük atamaz atamaz. Mbappe böyle atamaz. Atamaz atamaz atamaz. Şöyle abi vur. Tamam. İlk yarı iki bir çiçek gibi daha fazla yemedik. İlk yarıdan bir borcumuz var zaten. Geldik şöyle. Sağlam oynamışız. Güzel oynamışız. Tatlı oynamışız. Geldi ikinci yarıya. Rakip Messi'yi çıkarmış. Neymar'ı almış. Köklü bir değişiklik yapmış. Biz Adriano ile devam ediyoruz hocam. Adriano'dan Messi'ye. Sneijder. O da Phil Foden'a. Foden. Şöyle Messi'ye. Messi. Onu geçti. Ah be James tamam. Foden çektik buraya. Bizden biri nasıl alamadı onu? Arnold'u şuraya çek dayı. Tamam oynasın oynasın. Birebir oynasın. Yukarı oynarım ben. Oğlum ben defansım sağlam sağlam. Rahat ol. Atamaz. Bir şey bilmez o. Bilmez o. Aa, git buradan. Tamam. Tamam şunu şöyle Foden'u çektik abi. James. Hop aldık, bir şey yok. Şöyle hocam Sneijder'e. Ah be. Ulan devrim onun ne saçma hareket. Emmoğlu ver topu. Tamam. Açtık hocam Figo'yla. Figo. Şurada Messi var. Ah be biraz aceleci davrandık. Daha sonra geç kaldık. Aceleci davranmadık. Tam tersi. Offside hoca bence de. Alex Taşçıoğlu senin var ya taş taşlarını yerim ha.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şöyle hocam en aşağı oynasana. Ay ne güzel indirdin. Ay çok güzel takım oyunu. Şöyle hocam Adriano'ya doğru James. Oyun değişikliğine gidebilir miyiz? Hocam Figo. Figo'dan Edgar Davids'e. Davids'ten Foden hocam. Foden Carlos'a. Carlos'tan Foden'a doğru çok güzel top. Phil Foden gidiyor. Phil Foden. Phil Foden bıraktı. Sı. Na ananı avradını. Oyun değişikliği, oyun değişikliği, oyun değişikliği. İyiyiz, iyiyiz. Güzeliz, güzeliz. Şimdi kral bir şeyleri değiştirmek lazım. Haaland'ı alalım süper yedek. Neymar'ı alalım. Bernardo Silva'yı almak istiyorum. Üzerine bir de Kaka'yı alalım. Daha iyi olur. Beckham'ı da buraya aldık. Nice. Kimse aşağı bakmıyor. Tamam. Devam. Nice. Güzel kadro kurduk baba. Lan oğlum bu maçta beraber kalırsak da bize yazıklar olsun. Arnold baba, Schmeichel. Vur, vur. Ha, aferin. Alex Grimaldo hayırdır lan sen ne rolleniyorsun, ne sahipleniyorsun? Hayır, hayır. Tamam bir şey yok, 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 bir şey yok. Neymar aa.
Hocam kırmızı adamım öldü. Hayır, son saniye momentundan gol yemek istemiyorum. Öyle bir şey olamaz. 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 Offside'dan offside. Vur gitsin. Tamam. İlk maçı bir zayiatla kapattık.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Yani olsun bir tane. İkinci maçı bilmiyorum nasıl olacak. Çok üstün oynadık oğlum. Tek başımıza oynadık. Yani görün istatistiklerden de. Hemen ikinci maça geçelim. Oynat bakalım. Evet hocam, ikinci maça geldik. Bu maçta ne kadar zararlı çıkacağız bilmiyorum. Rakip geliyor bakalım. Gapciyen Tunisyen. Ben senin gapciyim kanka. Öyle ahlaksızca ahlaksızca şeylerle gelme. Bu arada ne anlama geldiğini bilmiyorum. Fakat tahrik edici bir kelime. Şöyle baktığımızda hocam ilk yarı böyle mi başlayalım? Hadi farklı olsun. Kaka burada oynasın. Maradona da oynasın ilk yarıda. Beckham da oynasın. Böyle başlayalım lan ilk yarıya. Güzel oldu. Hatta tam tersi Erling Haaland'ı ilk yarıya alalım mı? Aldık anasını satayım. Değiştirdik bütün ileri hattı. Rakip dört bir iki üç oynuyor. Kolektif gücü üç bin otuz iki. Mbappe, Felix, Messi, Figo, Foden, Tchouameni, Nuno Mendes, Kounde'ler falan havada uçuyor. Adamın katlı can yakıyor. Tehlikeli bir rakibe benziyor.
Tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Stadyum tıklım tıklım dolu. Chelsea versus Portekiz maçı. Chelsea deyince akla gelen en... Aa, defansif oldu. Pardon, ofansifmiş. Bir heyecanlandıydım. Bu benim için daha kötü. Hemen ofansif alma lan takım öyle. Bir iki oynayak bakayım. Tart beni. Hocam şut fake'i yaptık orada. Delight Kounde ile başladı rakip. Kaka. Şurada gördü hocam Phil Foden'ı. Foden. Hızlı başladık. Maradona bir sıfır. Foden orta açıyor. Maradona atıyor. Tık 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 de hemen skoru bulduk. Bu çocuk daha şimdi hard oynar arkadaşlar. Az önce temkinli oynar gibi olabilirdi. Hocam Allah Felix hayır. Şşt, Felix ver. Kardeşim biz onun hepsini ayarladık. O, o fal yaptı hoca. Ağzını burnunu kır onun. Kırmızı da verebilirsin. Şöyle Kaka'yı gördü abi. Kaka'dan Carlos'a Edgar Davids. Edgar Davids. Oo, yatmalar kalkmalar falan. Alakası. Aha, ara pas atarsa yandık. Felix geliyordu. Ver kardeşim ver. Öyle bir şey yok. Yani onu unut önce. Şimdi Kaka Leite'ye. Kaka'dan Beckham'a çok güzel top. David Beckham, Erling Haaland gelişine füze sağ ayakla. Çok tatlı gol. Harika gol hocam. Takım oyunu dediğim bu. Tık tık tık. iki sıfır öne geçtik. İnşallah maçtan kaçarsın kankam.
iki sıfır önde.
Ekran değiştir, kısa köşe vuruşu. İşte geliyor. Özel harekat. Edgar Davids. Hocam şöyle bıraktı Arnold'a. Arnold. Arnold. Gol sandım. Yeminim olsun gol sandım. Vallahi gol sandım. Hocam Beckham izle şimdi.
Ay çok güzel geçti Maradona, Maradona. Maradona oldu, vurmadı. Kaka oğlum şut iptal yaptı mı? Şu, al senin plasan yerin bura. Ah be nasıl kaçar be hayatım. Hop Beckham. Hop Maradona. Hop bıraktık Edgar Davids. Hop Kaka'ya. Hocam boş, orada boş. Foden boş. Şut iptal yaptık. Bir şeyler oldu. Oyun kastı. Ben şut iptal görmedi. Yanlışlıkla dünyanın en güzel gollerinden birini atıyordum ha.
Tabii canım.
Şimdi reis o zaman ne yapıyoruz, tamam mı? Duran toplar. Carlos gel bebeğim. Senden bir şeyler deniyoruz şu an. İnandık, başaracağız. Ekran değiştir. Kısa köşe vuruşu. Edgar Davids gel abi. Sen güzel atıyorsun. Geldi baba. Şimdi Edgar Davids. Şöyle bıraktı Carlos'a. Ya kastı. Şut iptali yaptım. Kastı. Orada kasmaz o ya. Oo, çıldırtma lan oyun beni. Tamam iki iki sıfır hocam. Sadece bir tane borcumuz var bütün halkımıza. <laughs> Şuna bak. Tekrar oynamışız lan. Vallahi tekrar oynamışız. Gel lan Neymar oynasın. Biraz şov yapak. Tamam. Neymar aldık hocam. Figo'yu tamam. Azıcık eğlenek dayı. Azıcık eğlenek.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs>
Ruben Dias indir abisi. Hakan. Ver Hakan'cığım. Edgar Davids'ten Kaka'ya. Kaka'dan Neymar'a. Neymar. Şöyle Haaland hocam Neymar'ı gördü. Neymar. Hocam gelip de çocuğuma bir tane daha vurursanız sizin vallahi canınızı yakarım. Ver lan. Şöyle hocam Maradona'ya doğru. Maradona. Hoca onu onu bari onu ya çocuğum <laughs> çocuklarıma vuruyorlar. Vallahi vuruyorlar çocuklarıma. Hocam Figo. <laughs> Muhteşem kornerdi. Ne korner lan? Taç o. Haaland içeride değil mi? Al lan Haaland. Tamam Neymar da olur. Hocam. Aa bende miydi o? Aa bak ona biz bir kere vurduk hemen avantaj dedi. Bir şey yapamaz. Oğlum bir şey yapamaz. Şimdi reis Arnold'la aldık mı? Oğlum bu Hakan da her şeye müdahale ediyor ha. Aha aha. Hocam Mbappe. Mbappe. Kaydık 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 geliyor geliyor geliyor. Offside. Eşek. Hadi oğlum lan bir tane gol at. Bak ellemiyorum lan. Hadi bu pozisyonda ellemiyorum tamam mı?
Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
At. Millet bari MyClub kazansın. Ya sen ee ee vallahi atamıyor. <laughs> Hocam Haaland'dan Neymar'a, Neymar gidiyor, Neymar. Neymar indi aşağı Kaka'ya. Kaka Marsiya dönüşünü yaptı. Plase'yi koydu. Herkesi yatırdı Kaka Leite. Kaka Leite yine klasını konuşturdu hocam. Bu çocuk gol izlemiyor. Büyük ihtimalle maçtan kaçtı. Ya her türlü iddiaya varım. Bak şimdi.
Bak yuvarlak ekran. Gel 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 gel. Ya kanını biliyorum ben bunların. Bu Arapların kanını biliyorum ben. Evet hocam, rakip kaçmış, yapacak bir şey yok. Bu sefer sadece tek gol yedik. Sağlık olsun. Atsın diye de uğraştık. Bayağı şov yaptık yani on şuttan sadece iki gol attık başta. Ee, uzaklardan denedik falan filan. Ama elemanlar yetersizdi. Bakalım inşallah bir dahaki sefere. Bugün sadece çekilişte bir kişiye vereceğiz. Çekilişe verdiğimizde Instagram Remzi Kamalak adresinden zaten duyuruyorum. Instagram Remzi Kamalak adresini takip etmeyi de unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.